Hatırlarsanız bir bölüm çekmiştik. Onu oynayacağız. Yine ve start diyor. Bu arada haberiniz olsun. Pazartesi günü haftaya arkadaşlar İbi'nin galiba finalleri geliyor.
Hı.
Büyük bir savaş başlıyor galiba Horat'la Borra arasında. Aa, yeni bölümler çıkmış. Bu ne? Neden bunu kullanamıyorum? What? Dur, bu ne? Bu ne? Bir dakika daha bir şey seçmedim. Bu niye yasak diyor?
Yasak değil, takım yok diyor.
What? Ha, güzelmiş o zaman. Ha?
Bak sadece bu seçili. Acaba ne bu? Takımlı aslında 4 kişilik takımlar ile oynanılıyor ama
Bu arada arkadaşlar benim finalleri gelecek söylemiştim. Galiba Horat'ta Borra arasında bir savaş başlayacak. Onu tam bilmiyorum. Reklamını izleyerek bir bilgi aldım arkadaşlar. Neyse şimdi oyunumuza dönelim. Ha, o malzemeler geride kalmıştı. Aa, palmiye kaç liram bak. Birazcık para toplayayım sonradan yaparım.
var ama 7550 liran.
Tamam da baba
Alırsan 5000 liran kalacak.
5000.
5000 lira demeyelim. 5000 puanın.
Dur. Bu ne be? İkide bir farklı oyun yazıyor. Neyse. O seçilmiş. Not time.
No teams. Team takım demek.
Ha.
Takımlar yok diyor. Takımsız diyor. Bilmiyorum.
Futbol resmi vardı onda baba, nasıl takımsız?
Ben de hiç bilmiyorum. Ben de çok merak içinde bekliyorum.
Futbolu hatırlamış mıydın baba?
Hatırlamıştım.
He? Futbol dedi, bambaşka bir şey çıktı. Mini şov gibi.
Evet, tekerleklerin döndüğü.
Bir de iki tane hile bulmuştum baba.
Hile demeyelim.
Gerçek hile ama.
Kısa yol. Yok.
Hayır. Hayır, gerçek.
Hile oyunun içinde olmayan, oyun dışı böyle sana yarar sağlayan bir şey demektir. Sen hile bulmuyorsun.
Evet, gerçekten ya.
Kısa yoldan gidiyorsun.
Gerçekten yarar sağlayan bir şey baba.
Ama oyun içerisinde senin dışında herkes yapabilir onu.
Hayır, yapamaz. Hiç kimse.
Bak mesela bu vurduğu zaman ileri gidiyorsun. Bu hile değildir.
Hayır, hayır, bu hile değil zaten. Bu benim hilem değil. Boink.
Oo, çok hızlısın bakıyorum.
Ha, şurada da hilesini bulmuştum bak. Baba bak.
Tabii şey hile değil bu.
Bak. O toplara değmeden de gidiyorum. Ay, checkpoint aldım. Nereden düştü? Bak uy. O ne biçim atlayıştır.
No no no.
Hemen zıpla. Kurtuldu. Hemen zıpla. Bravo.
Ay neyse.
Ah belliydi. Çok erken zıpladı. Neyse güzel bu. Checkpoint'ten başladı.
No no no.
42 kişi alacak. 15 kişi geçmiş bile.
Oy oy tabelaya deliyordum ben.
Bir kere daha zıpla, bekle. Sabırla. Aa bravo, süper. 32, 33, 34.
32. 36. olarak geçti.
Evet, 36. olarak Deniz Çeliker yoluna devam ediyor. Bravo diyorum.
Aa, bu başlangıçtaymış demiş artık.
Timsahçık.
Aa, orada kaldı adam. Mamut kaldı orada. <laughs> Ya kaldı. Düştü. <laughs> Mamut düştü. Sonunda düştü ya. Son anda düştü ya. Bize merhaba deyip gidiyordu az kalsın. <laughs> Aşağıda ne var acaba? Orası da bir parkur mu acaba? Final bölgesi mi? Boink. Doink, doink, doink. Doink, doink, doink. Doink. Ah tamam, tam platformu. Boink, boink, boink. Hoppa tamam. Hopalingo. No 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 no. No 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 no. No! No. Ben de orada. İsterseniz şimdi de Rocket League yayını çekebilirim, haberiniz olsun arkadaşlar. Ay tamam. Ben niye yuvarlığa basıyorum? Tamam tamam. Şunu bir bırakalım. Şunu bir seçelim. Tamam. Neyse. Grupluyu seçtik. Bir dakika ben bir şundan. Bir renkler. Aa çok güzel. Aa çok çok güzel yaptın. Hangisi daha güzel yorumlarda yazın arkadaşlar.
Ha dur, ben sonradaydım. Seçtik renklerimizi ve sürpriz olsun. Ne dur. Tamam, ilk önce şu olsun arkadaşlar. Ve böyle bir oyun seçtik. Ve bizimkisi hu hu diyerek düşüyor. Ve kişi ve diğer Fall Guys karakterleri de düşüyor. Ve bizimkisi düşerek katılıyor. Bizimkisi benekli olmuş uğur böceği gibi. Ve Night Fever çıkıyor. 3 kişi birbiriyle çarpışıyor. Dinozor da durmaya çalışıyor. İki tanesi düşüyor, bakalım üçüncüsü düşecek mi? Oyunda o belli değil. Aynısı olmayabilir. Arkadaşlar. Ha, gördüm modeli. Ama o dikdörtgen değilmiş, kare kareymiş. <laughs> Arkadaşım çekil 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 çekil. Oy şudur. Balta beni parçaladı. No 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 yok artık. Ben patlayarak gittim. No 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 no. No. Neyse bir de şurayı deneyeyim. Tık, tamam. Burada checkpoint olsun. No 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 no. Uy uy. Ve bizimkisi kayarak gidecek. <laughs> Paten yaparak gitti. Uy uy. Bismillah. Bismillah. Gidelim. Ay, ay mucizeydi orada değmeseydi. Dur. Dur. No no no. No no. Ya sonundaydım be. No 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 no. Ay. Ya bana de.
Ay, dur, geç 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 geç. No no no. Ya bana da hep aynı yerde değiyorsun be. Ya iyi misin? Oy, yine de kazanıyoruz, hadi bakalım. Bismillah, tamam, zıpladım. Arkadaşım bana değmiyor ki o. Çok saçma. Ne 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 ne. Neyse, ben böyle eğleneceğim. Doink. Doink. Tamam. Doink. Don don don. Ay benimkisi o da. Ve Quality 5 yapmışız. Benimkisi o da bir şeye tutunmaya çalıştı ama tutunamadı. O güzelmiş o ateş. Diye dökülüyor ateş. Ay yine orada kaldı. Ay ay zıpladı. Zıpladı zıpladı. Ya bir tane de ördek kafa varmış orada. Ördek kafa. Ördek kafa. Hold out. Evet, burası sakızlara düşmeden gitme. Pull out. Ve Fall Guys çizimimiz yine var. Uçuyor. Sakızla ve böyle git sakızlara, slime'a düşmeden. Nasıl kaybettim arkadaşım? Quality 5 yazıyordu. Arkadaşım oyun mu şaka yapıyor? Sen mi şaka yapıyorsun? Beni niye oyundan attın be? Oyun bozuk ya. Komplolarda oyun bozuluyor. Oyun saçmalıyor yani. Arkadaşlar ben bir bıktım. Oyun hep bazen böyle hatalar veriyor. Bundan da sıkılıyorum. O yüzden ben Rocket League yayınına geçeceğim. Rocket League'de görüşürüz. Hoşça kalın. Ay olmuyor. Olmuyor.